Yani çok önemli bir karar. Enflasyonla mücadelede sonuç alınabilecek, neticeye gidecek bir düzenleme yapıldı. Ve çok radikal bir şekilde gıda ürünlerindeki K D V'nin etiketlere yansımak üzere indirilmesi çok önemli bir karar. Aynı kararın e, sektörlerden de beklendiğini ifade etti Sayın Cumhurbaşkanım. İnanıyorum ki bütün sanayiciler, üreticiler de bu dönemde herkesin birbirine destek olması gereken bu dönemde K D V'deki indirim ve üzerinde bir indirimi de yansıtarak vatandaşımızı rahatlatmamız gerekiyor. Dünya enflasyonla çalkalanırken burada birbirimize destek olmamız gerekiyor. O açıdan çok doğru, yerinde ve önemli bir karar.
Yeni K G F paketiyle ilgili öngörüleriniz nasıl?
Yani yeni K G F beklenen bir e, paketti. Orada önceliğin yatırıma ve ihracata yönlendirmiş olması son derece önemli ve anlamlı. Bu çerçevede e, sadece e, bu bazlar bazında ve gösterge faize göre oldukça cazip olan bu K G F'nin e, beklentisi de yüksekti. Çok kısa zamanda karşılık bulacağını ve tabii bu rakam kullandırıldıktan sonra da ilave şekilde kullandırılacağını da duyduk. O da bizi memnun etti.
İhracatla ilgili kısmı sizi tatmin etti mi?
İhracatla ilgili kısımda tabii finansman desteği şu anda çok önemli. Ee, K G F'nin bu rakamının daha fazlasını bekliyoruz ama tabii ki bu önemlilikte bu rakamların kullanılmasından sonrasında bu limitin artırılacağını da düşünüyorum.